Güncel katalogdan hepinize selam arkadaşlar. BİM Market on iki Mayıs kataloğu yayınlandı. İnceliyoruz. İlk ürünümüz Naturalove'dan dikdörtgen akasya sunum tabağı yirmi dörde on dört santimetre ölçülerinde altmış dokuz lira. Yine Naturalove'dan desenli bambu kesme tahtaları olacak. Görseldeki ürün doksan dokuz lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, tüm bildirimleri açmayı ve videoyu sevdiklerinize göndermeyi unutmayın. on bir litre hacimli kapaklı çok amaçlı sepetler yetmiş beş lira. Süngerlikli sıvı sabunluklar elli beş lira. iki bin iki yüz mililitre hacimli kapaklı mikser kapları otuz dört elli. Kumtel'den bin sekiz yüz watt gücünde sekiz hız kademeli ve dondurma yapma aparatlı hamur makinesi mutfak şefi bin altı yüz lira. Mehtap'tan silikon kapaklı yirmi altı santimetre çapında ezme karnıyarık tenceresi üç yüz on dokuz lira. Yine Mehtap'tan silikon kapaklı yirmi iki santimetre çapında derin tencere iki yüz yetmiş dokuz lira. Ezme tava olacak yine Mehtap'tan yirmi altı santimetre çapında yüz altmış dokuz lira. Yanmaz yapışmaz ikili tava seti yirmi dört ve yirmi sekiz santimetre çaplarındaki tavalar iki yüz elli lira. Benante'den yuvarlak sunum tepsisi olacak yirmi iki santimetre çapında ve paslanmaz çelik kırk iki elli. altı artı bir pasta servis seti görseldeki ürün yüz seksen dokuz lira. iki katlı kurabiyelikler yüz on dokuz lira. Ayaklı kek tabakları yüz dokuz lira. Altılı set şeklinde çay tabakları seksen beş lira. Üçlü cam kaseler kırk dokuz lira. on bir parça Benante'den kahvaltı setleri üç yüz lira. Bambu standlı porselen fincan setleri iki yüz seksen dokuz lira. Fanuslu kahvaltılıklar iki yüz dokuz lira. yirmi altı santimetre çapında yuvarlak kelepçeli kek kalıpları yüz altmış lira. Görseldeki muffin kek kalıpları yetmiş dokuz lira. Yuvarlak akasya sunum tabakları yirmi santimetre çapında altmış dokuz lira. otuza on iki ölçülerinde oval akasya sunum tabakları altmış dokuz lira. Xiaomi'den Mi S on T robot süpürgeler olacak on üç bin lira. L G elli inç Ultra H D Smart T V on bir bin lira. Katlanabilir Smart Kick scooterlar gelecek altı bin lira. Dijitsu'dan A on bir S cep telefonları iki bin beş yüz lira. İkili üçgen zigon sehpa seti gelecek iki yüz yetmiş dokuz lira. Polisan'dan tavan boyaları gelecek iki yüz elli dokuz lira. Yine Polisan'dan kumsal beji ve marinal gri iç cephe plastik boyalar iki yüz lira. Joy Plus'tan katlanabilir ışıklı bastonlar yüz yetmiş lira. Saç sakal düzeltme makineleri olacak Polo Smart'tan yüz elli dokuz lira. Polo Smart'tan akım korumalı priz geliyor yüz otuz beş lira. yüz yirmi beşe yüz elli santimetre ölçülerinde çift kanat sineklik yirmi yedi lira. yetmiş beşe yüz yirmi beş tek kanat sineklik on altı lira. Kumtel'den siyah cam ankastre set gelecek Davlumbaz ocak ve fırın dört bin lira. Dijitsu'dan tezgah altı buzdolabı iki bin yedi yüz lira.
Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, tüm bildirimleri açmayı ve videoyu sevdiklerinize göndermeyi unutmayın.
Yine Dijitsu'dan otuz iki inç Android L E D T V iki bin sekiz yüz lira. beş buçuk litre hacimli Kumtel'den dijital yağsız fritöz iki bin yüz lira. Yine Kumtel'den beş buçuk litre hacimli yağsız fritöz bin sekiz yüz lira. Chefs Pro'dan görseldeki blender seti dört yüz seksen lira. Saklama kapları geliyor dokuz parça set şeklinde yüz elli lira. Şarjlı mini rondolar yüz yirmi dokuz lira. Gold kaplamalı çok amaçlı organizer doksan lira. Paslanmaz çelik altılı yemek kaşıkları doksan lira. Yine altılı yemek çatalları doksan lira. Tatlı kaşıkları altılı set şeklinde yetmiş beş lira. Tatlı çatalları yetmiş beş lira. Chefs'ten üçlü meyve bıçağı gelecek yirmi dokuz elli. dokuz buçuk litre hacimli kare badyalar yirmi yedi elli. Düdüklü tencere seti görseldeki ürünler dört yüz elli lira. Tefal'den wok tava geliyor üç yüz altmış lira. Tefal tava görseldeki ürün üç yüz otuz lira. Yine Tefal'den tava gelecek iki yüz kırk lira. Paşabahçe'den üçlü meşrubat bardakları yetmiş beş lira. Desenli kapaklı sürahiler kırk iki elli. Cam kupalar olacak elli dokuz lira. Cam lokumluk ve şekerlikler otuz dört elli. Lavdan baharatlıklar yirmi dört elli. Büyük kalançoy çiçekleri gelecek yirmi beş lira. Görseldeki kaktüs çeşitleri on dokuz elli. Molinella'dan jüt paspaslar gelecek iki yüz seksen lira. Çift kişilik nevresim setleri iki yüz yetmiş lira. Kapitoneli çok amaçlı yatak örtüleri yüz seksen lira. Çift kişilik baskılı pikeler yüz elli lira. Kapitoneli çok amaçlı yatak örtüleri yüz elli lira. Tek kişilik baskılı pikeler yüz yirmi beş lira. Çift kişilik fitted çarşaflar yüz dokuz lira. Yastık kılıfları olacak yine ikili elli dokuz lira. Bayanlar için yüzde yüz pamuklu ev giyim takımları yüz altmış beş lira. Kısa kollu pijama takımları yüz elli lira. Krokodil omuz çantaları görseldeki ürün yüz kırk lira. Krokodil cüzdan olacak yine doksan lira. yüzde yüz pamuklu sandalye minderi otuz dokuz elli. Bay bayan farklı model ve renk seçeneklerinde karma yaz terlikleri olacak otuz dokuz elli. yüzde yüz ölçülerinde öğren bayandan yazmalar otuz dört elli. Dekoratif büst çiçekler yirmi dört elli. Kokulu defterler on dokuz elli. Altın başaktan yazma ipliği beş elli. Telefon tutucular gelecek dört elli. Görseldeki katlanabilir kaydırak üç yüz altmış lira. Pilsan'dan tahterevalli gelecek yirmi beş kilogram kapasiteli üç yüz lira. Pilsan'dan yine üç tekerlekli ilk bisikletim iki yüz lira. Görseldeki ağlayan bebek yüz otuz lira. Römorklu traktör olacak kırk iki santimetre uzunluğunda yüz yirmi lira. Üçlü kitap setleri geliyor arkadaşlar yüz yirmi lira. Eğitici bloklar olacak seksen parça ve farklı çeşitlerde yetmiş lira. Oyuncak şehir araçları altmış dokuz lira. Aslan ve İbi yapbozları kırk dokuz elli. Oyun hamuru matı hayvanlar gelecek kırk dokuz lira. Tekli arabalar otuz beş lira. Krom renkli balonlar on iki elli.
Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, tüm bildirimleri açmayı ve videoyu sevdiklerinize göndermeyi unutmayın.